Herkese merhaba. Ben Profesör Doktor Ege Özgentaş'ın hemşiresi Elif Zehra. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda bu sektöre girmeden önce bir kadın olarak yaptığım bazı hatalardan bahsetmek istiyorum. Biz kadınlar güzellik merkezlerini çok severiz. Güzellik merkezlerinde yapılan işlemlerin doğruluğunu, yasallığını sorgulamadan işlemlerimizi direkt yaparız. Güzellik merkezlerinde birçoğumuz eminim ki botoks işlemlerini, dolgu işlemlerini merak edip bilgi almıştır. Aslında o dolgu ve botoks işlemlerini yapanlar bir sağlıkçı mıdır, bir doktor mudur, yoksa bir kuaför müdür ya da bir güzellik uzmanı mıdır?
Güzellik merkezleri ve estetik merkezleri. Sık olarak duyduğunuz kelimeler. Ama biraz kafa karıştırıcı. Güzellik merkezleri net olarak belirlidir. Bunlar sağlıkla ilgili bir iş yapmazlar. İzinlerini Sağlık Müdürlüğü'nden almazlar. İzinlerini belediyeden alırlar. Bildiğimiz kuaför salonları, tırnak bakımı, cilt bakımı ve diğer bazı güzelleştirici işlemler. Ama bunların bir sınırı var. Hiçbir zaman tıbbi bir işlem yapamazlar. Merak ettiğiniz zaman tıbbi işlem nedir? Deriye bir iğne batırılması tıbbi bir işlemdir. Herhangi bir ilacın deriye verilmesi tıbbi bir işlemdir. Vücudun herhangi bir yerinde bir iğneyle veya deri altına bir takım uyuşturucular yaparak herhangi bir işlemin yapılması bir tıbbi işlemdir ve hiçbir güzellik merkezinde çalışanların bunları yapmaya yetkisi yoktur.